Merhaba sevgili Başaklar. Bugün yirmi Kasım Çarşamba, Merkür günündeyiz. Belli bir grup veya birey için eskiden yapmış olduğunuz bir iyilik bu dönem içerisinde puan toplamanızı sağlayabilir. Söz konusu kişi veya gruptan hoş bir karşılık almanız mümkün görünüyor. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi Kasım Çarşamba, Merkür günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen ay sabah saatlerinde boşlukta olacak. Meraklı, huzursuz enerjilerle birçok konuyla ilgilenmek isteyebiliriz sabah saatlerinde. Ancak e, ilgilendiğimiz konularda sonuç almamız da zorlaşabilir, yüzeysel kalabilir birçok konuşmamız. Merkür-Plüton olumlu açısı e, nedeniyle biraz e, ilgimizi gizli konular, gizli kavramlar çekebilir, araştırmalar yapmak isteyebiliriz. Çok sayıda fikir aklımıza gelebilir, tartışmalar ve sohbetler yapabiliriz. Öğleden sonra on üç yirmi dörtte Ay Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Daha duyarlı, hassas enerjiler gündemde olacak. Öğleden sonraki saatlerde yakınlarımız, evimiz, ailemizle ilgili konular daha fazla zamanımızı alabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.